Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle beraber nasıl yapılır ve stil videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu sefer mikrofonlu kulaklıkta mikrofon nasıl açılır size onu göstereceğim. İlk önce masa üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada denetim masası var. O sayfayı açıyorsunuz. Sonra donanım ve ses var. Burada giriyorsunuz. Sese tıklıyorsunuz. Burada hoparlör var, kulaklıklar var, dijital ses var. Siz kulaklık taktığınız için kulaklıkta gösteriyor. Düzeylerde ses ayarlıyorsunuz. Sonra ses efektinde bunlara gerek yok ama siz yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar kayıtta mikrofon böyle tik işareti olan tıklıyorsunuz. Burada mikrofonu açmak için düzeyler kısmına giriyorsunuz. Buradan azaltabilirsiniz veya sesi çoğaltabilirsiniz istersen. Burada mikrofon bası var. Desibel artırıyor falan. Şurada böyle isterseniz sesli yapabilirsiniz veya bunu sıfırda bırakır. Bunu 100 yapıp sesinizin daha çıkmasını yapabilirsiniz. Aslında arkadaşlar çok kolay. Herkes yapabilir. O yüzden ben de yapamayanlar için bu videoyu çekeyim dedim. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Gelecek videolarda görüşürüz. Bay bay.